Arkadaşlar, bu videomuzda 10 adet sayıyı kullanıcıdan aldıktan sonra ekrana yazdıran programı yazacağız. İlk olarak include stdio h kütüphanesini ekliyoruz. Stdio h kütüphanesini ekliyoruz. İkinci kütüphanemiz olan include conio h kütüphanesini ekliyoruz. Void main fonksiyonunu, yani ana fonksiyonumuzu ekledikten sonra yani kullanıcıdan 10 adet sayı kullandıktan sonra ekrana yazdıran programı yazdırmak için bir tane dizi belirliyorum. Yani dizi belirliyorum. 10 tane sayı girilsin, dışarıdan sayı girilsin. Int i diye bir tane değişken tanımlıyorum. Int i diye bir tane değişken tanımlıyorum. For i'miz sıfırdan başlasın. İ'miz 10'dan küçük oluncaya kadar birer birer artmasını istiyorum. Printf ile bu sayıları birinci sayı, ikinci sayı, üçüncü sayı diye yazmasını istiyorum. Yüzde d yani birden başlaması için de i artı 1 diye yazıyorum. Şuraya birinci sayı yazalım. Yüzde d'ninci sayı diye yazalım. Yüzde d'ninci sayı. Scanf ile scanf yüzde d bu sayıları diziye aktarıyoruz. Dizi i'nin içine aktarıyorum. Dizinin içine aktarıyorum. Şimdi bu aktarma işlemlerini yazmasını istiyorum. For i'miz yine sıfırdan başlasın. İ'miz 10'dan küçük oluncaya kadar birer birer arttıralım. Printf yüzde d'ninci sayı, yüzde d'ninci sayı, bir de yüzde d'ninci sayı şöyle yapalım. Yüzde d, yüzde d'ninci sayı nasıl çağırıyorduk? I artı 1 ile ve dizimiz içinden alacağı için sayıları da dizi i'mizi yazdırıyoruz. Arkadaşlar, çalıştırıyorum. Birinci sayımız diyor. Mesela 10 girelim. İkinci sayı 20, üçüncü sayı 30, dördüncü sayı 40, beşinci sayı 50, altıncı sayı 60, yedinci sayı 70, sekizinci sayı 80, dokuzuncu sayı 90, 10. sayı 100 diyelim. Bunları alt alta yazdırmadı, bir saniye.
Birinci sayı şöyle. Şuraya da bir slash n koyalım. Daha iyi görmüş oluruz. Ve tekrar çalıştırıyorum. Birinci sayımız 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 12. sayı, 13. sayı, 14. sayı ve 10. Yüzde D'ninci sayı, yüzde D. Arkadaşlar burada slash'ı yanlış yere koymuşuz. Slash'ı en sona koymamız lazımdı. Birinci sayı 1, ikinci sayı 2, üçüncü sayı 3, dördüncü sayı 4, beşinci sayı 5, 7, 8, 9, 10. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 diye yazdı.